Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza Zülfikar bir, Xnover H D, Paradox yetmiş altı doksan iki ile başlıyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Hoş bulduk, selamlar.
Arkadaşlar şu ekibi on bin beğeni atmıyorsunuz, size de yazıklar olsun.
Merhabalar.
Ha bu kadar diyorum. O bunny'yi gördün mü? Şimdi bu bunny'ye beğeni gelir. Hop açıyoruz. Tak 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 tak. Arkadaşlar bu arada tüfek buldum. Ee, adam yanımdaysa naneyi yedim. S M G'yi çaldım hocam, sağ olasın. Şuradan ellilik, oradan on on oraya.
Ben burada.
Nerede kardeşim? Hemen söyle bana.
M dört buldum. Luis çok uzaktasın, dikkatli ol.
Louis sen niye uzatladın kardeşim? Bunları konuşmuştuk video başında aslında.
Kaçıyorum şimdi. Kaçıyorum.
Kaçacaksın. Arkadaşlar oyunda ping var.
O elli vurdum.
Ping hala var oyunda bu arada.
Pink var ya, pink var.
Bir saniyelik ping var. Ping challenge oynayacağız arkadaşlar.
Düştü bir.
Hakikaten bu Türkiye'nin altyapısının içine tüküreyim. Fortnite yapımcıları bu pingi yapanın da içine tüküreyim. Vur abi şunu John Wick. Baksana ping var kanka, nasıl oynayacağız?
Ölüyorum.
Ölme ölme oğlum, niye ölüyorsun? Nerede kanka?
Vuruldum bir ara, çok kötü yedim.
Para orada mı? Para.
Burada burada.
Ölüyor.
Öldürdüm öldürdüm.
Burada adam var.
Abi çok kötü yedim ya şurada. Aa çatıda çatıda.
Çatıda da kanka bir saniye delay var.
Benim burada çatıda var.
Tamam tamam şey yaptım, onu gösteriyorsunuz bak görüyor.
Dur bir saniye. Geldim.
Fatih abi arka arka yakın yakın.
Luis şurada biri ölmüş. Onda da ping var ha. Bu adamlarda da ping. Neyse ping versus ping açalım.
Bir tane daha, bir tane daha.
Fatih abi burada da var.
Öldü. Tamam tamam biz aldık bir takımı. Ölüyorum.
Ölüyoruz.
Buna girelim. Direkt girelim. Zülfü aldık zaten.
Öldürdüm öldürdüm.
Geldim Zülfü.
Burada var bir tane, burada var bir tane.
Öldü mü? Tamam çok iyi. Bir tane daha var.
İyi yedi. Zırhı gitti.
Öldü.
Yakın uzaktan
Beyaz.
Gitti.
Oğlum ne oluyor?
pompalıcı var.
Planör planör.
Ne oluyor? Üçüncü Dünya Savaşı.
Çok adam var.
Planör. Ahmet.
Aa planör geldi. Vur vur vur. Uçakta bu kaldı.
Oğlum ne oluyor? Öldüm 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 öldüm. Biri geldi biri geldi arkadan.
Öldü öldü, adam öldü.
Tamam nerede nerede?
Hocam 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 burada.
Canı bir, canı bir, canı bir. Hocam
Canı çok az, canı çok az.
Son vuruş atıyor.
alacağız alacağız, rahat ol.
Son bir ya, son bir aldınız.
Silahım yok ki. Nasıl son, son vuruş mu attı?
Dur Ahmet alır ya.
Bir tane daha geldi Ahmet abi.
Mermi yok ya.
Ne oluyor? Bu ne?
Mermi verin.
Al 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 yerden.
Benim de mermim yok.
Çok takım geldi lan. Kaldırdın hocam bu arada.
Aşırı ya. Ah, niye böyle oldu?
Burada adam var.
Tam Zülfikar bize
Öldüm ya.
Tamam tamam, daha adam var, adam var, savaşır onlar.
üç saniye kazandırdı. Bende pompalı yok, şunu alayım.
Abi üç takım var resmen. Çok kalabalıklar.
Ahmet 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 Ahmet. Geldim. Nerede bu?
Çok kalabalıklar Ahmet abi.
Önümüzdeydi.
Aa Keko.
<laughs> Benim kart orada var bir tane.
Önümüzde önümüzde kanka.
Hocam al pompalıyı.
O ne lan?
Benim kart yanımda.
Çok ping var.
Pompalı mermisi Fatih abi acil.
Adam Ahmet Ahmet girelim o karambole. Öldü. Ölmedi. Canı bir. Abi ping ya. Vallahi ping.
Öldü öldü öldü.
Nice, kaldır.
Öldü öldü. Tamam kimse kalmadı.
Hocam şu X-Nover'ın kartını alayım.
Nover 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 nover.
X numaranın kartı.
Burası bizde dokuz kilimiz var oğlum. kırk kill yaparız bu maç.
Abi. <laughs> Oh harbi.
Ben yedi yedi adam vurdum ben yedi.
Yürü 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 koş.
Bir tane ben vurdum sekiz.
Alman imkansız.
Kardeşlerim aşırı ping var bu aralar. Bir de bizim altyapıda da sorun varmış.
Yok yok hadi altı beş.
Altyapı yapıyorlar.
Nice.
Gel gel. Zülfü'yü de al.
Benimkinin elli saniyesi var.
Nice hocam. Abi vuruyorsun. Build'i bir buçuk saniye sonra atıyor ya.
Benim silahım yoktu ya.
Tamam, alırız şimdi ya. Bayağı bir şey düştü. Oğlum adam mor pompalı getirdi. Arkada da medkit var. Ben ona koşayım. Sen hocam Emir'i al. yirmi bin T P. Nice. Şu zırhı al abi sen zırhları. Sen zırhı bas şimdi, adam adam gelir. Adam direkt planörle gelmiş Emir bize ya, terbiyesiz. Şurada kamp ateşi var.
Tak taklar var. Tamam otuz
Evet.
Mermi lazım.
geçmiş.
Her mermim sıfır.
Benim de. Vallahi benim de az. Zıpkını da aldım. Burada keleş var, alın Luis.
Alacağım, şunlara bas. Şunlara bas.
Nice. Kalktı mı bizimkiler?
Yok.
Yo. Bizi izliyorlar.
Niye kaldırmıyorsun?
<laughs>
<laughs> Oğlum kaldırdınız ya, kaldırsana çocukları.
Oynanır loot'u. Loot'u alalım hepsini.
Ahiretten mavdan bizi izliyorlar. Kaldır kaldır.
Save de geliyor, biz loot yapamayacağız.
Hop bala bayram. Hadi bakayım kardeşim, Iron Man'i özledik bu arada. Harbiden çok güzel gidiyor. Bu arada kardeşim derslerinizde bir yoğunluk var, bunu biliyorum. Ee, o yüzden YouTube'da izlenmelerimizde bir tık düşüş var. Bunlar güzel düşüşlerdir. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Hala pink var bu arada. Anlıyorum buradan. Bak bak bak, sonradan mavi geliyor.
Daha önce ben kalktım.
Şu planörle akalım isterseniz. Oradaki lootları alın.
Hocam ya pompalı ve taarruz mermisi var mı?
Yok. Taarruz var.
Harbiden hiç mermi yok.
Hadi gidelim.
Bizim loot yapmamız lazım bir yerden.
Evet.
Mermi lazım, mermi.
Hadi gelin beyler. Direkt gidelim ya. Şeye gideriz, gelin gelin. Şeyden loot yaparız hemen.
Bir mermi bakındım da.
Lekeli limana doğru gideriz. Gelin abi.
Tamam geliyor.
Ahmet çorbasını içerken he. Hadi.
İyi çıktık buradan ha.
Aynen.
Harbiden ha.
İnanılmaz. dokuz kill.
Tanker Necla.
Tanker Neja.
Keşke basmasaydık ya zırhları.
Harbiden ha.
Aa.
Akıl edemedik. Turbo basmayayım.
Adam var, adam var, gördün mü?
Adam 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 adam.
Atladım.
Atla. Ben planörü tut.
Niye atladınız? Nerede adam?
Atla atla.
Bura bura.
Atlayın kanka.
Ha gördüm. İki tane mermim var ki benim.
Adam nerede? Ha tamam, yukarı çık.
Öldü öldü öldü.
Helal be.
Kötü oynuyormuş.
Arkadaşı gelir kanki şimdi. Dikkatli olalım.
Konuşturalım konuşturalım. Tamam.
Ya öldür gitsin ya.
Ahmet abi niye böyle yaptın?
Tankeri alsanıza Noversiz. Tankeri alın Emir, koşun.
Tamam. Şu zırhı alayım yedek olarak da.
Zırhı basma.
Çal oğlum, çal oğlum.
Tankeri al. Tamam.
Aa pompalım gitti. Pompalım nerede benim?
Ben balık da tutarım ha bak. Zıpkınım da var.
Tamam hadi gidelim Luis.
Şimdi arkadaşlar bu ne ya? Buralarda ne olmuş? Hadi gidelim gelin.
Gel zıpkını alalım biz. Nerede tanker?
İleride değil miydi?
Adam var önünüzde, adam var önünüzde. Fatih abi gördün mü?
Tanker yok.
Gördüm abi.
Neyse adama gidelim bu ara.
Ha, kırmışlar tankeri.
Tanker almış adam. Luis sık sık sık. Oo çok iyi vurdum.
Dal lan. Abi atılmıyor pikten, yüz vurdum.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Öldü öldü öldü.
Ya abi ölüyorum ölüyorum.
Aa ölüyorum ölüyorum. Kurtarın beni. Oha. Bana vurdu.
Nasıl öldün lan?
Dur.
Bilmiyorum. Somur atıyor, somur atıyor.
Atılmıyor kanka, atılmıyor. Allah kahretsin ki. beş saatte geçiyor.
Luis beni kaldır Luis.
Nerede Ahmet?
Biri önümüzde, biri tepede bak. Sağ sağ dikkat.
Abi niye bu kadar aksiyonlu bir şey oluyor ya?
Ya gel şuraya ya.
Pink abi, pink atılmıyor. Kaldır kaldır beni kaldır.
Fatih abi ben kaldırıyorum.
Züpi. Arkandayım.
Abi burası ne?
Sizde pink var mı Emir?
Gel abi şuraya gel. Bir tık var
Var var.
Bende var. Ben de atamıyorum şu an.
sanki.
Ahmet bir tık build atarak oynasana, kalkıyorum.
Bir tık bende de var.
Hocam ölüyorum çok fena şu an.
Fatih abi zırh atacağım sana.
Bir tık build at. Şurada ellilik var. Koşun Ahmet'e koş.
Fatih abi küçük zırh.
At bana Ahmet'e koş.
Bu atılmıyor. Baktan, laktan atılmıyor.
Ben de zırh basacağım.
Bir.
Helal. Geldi. Koş koş Emir koş çocuk.
Yakın mı adam? Geldi geldim.
Mermi bitmiş pompalı daha. Çok vuruyor.
Benim de bitti.
Harbiden ha, alırdım da.
Benim de bitti. Tut.
Şurada şurada.
Canlar az.
Oha benim de canım az ki.
Öldü tamam, bitti bitti.
Helal.
<laughs> Fatih abi bizi tek tek kaldıracak.
üç gün sürecek.
<laughs>
Adam gelmesin, alan geliyor. Tamam sıkıntı yok. Balık var.
Eee alan geliyor.
Medkit var. Tamam taşıyacağım size. Ahmet sen Nover'ı taşı, ben Zülfü'yü, sonra dön loot'u al gel.
Tamam.
Açıyorum burayı.
Kucağına al direkt.
Kaldırırız ya. Kaldırıyorum direkt. Kalktı kalktı.
Adam geldi adam.
Tamam o bize gelmez ki kanka.
Gel inşallah gelmez.
Yok yok gelmez, görmedi bak.
Aha save'de yiyeceğiz.
Balığı çalıyorum.
Sen balığı al.
Kit falan varsa bir al- alabilirim ben de.
Koş direkt koş.
Balık.
Ben üç tane üç tane kit var üstümde.
Ama çok iyi o zaman.
Adamı gördün mü? Adamı vururuz bu arada.
Aa, ateş ediyor, ateş ediyor.
Abi vuramayız, canım yok.
Bu it atılmıyor.
Adam save'in dışında.
otuz. Hocam biraz.
Evet, seyfin içinden sıkıyor bize.
Hocam hocam dur.
doksan vurdum.
Onu
doksan vurdum da kanka.
Vay.
darlayalım kalsın orada.
Solda da varmış. Solda dört kişi var.
Nasıl?
Ya bu ne ya?
Bu ne?
Bu ne abi? Ne biçim bir maç oldu ya. yirmi on iki killimiz var ama.
Şu zırhı basarsam alacağım Fatih abi. Duvara devam et.
Adam burada burada. Düştü
Ne oluyor lan?
Yükselin, yükselin, yükselin.
düştü düşürdüm düşürdüm. Düşürdüm düşürdüm. Bu ildim yok ki.
Ahmet yükseliyor sürekli düşüyor.
Solda adam.
Adam yukarıda yukarıda. Yükselemeyiz.
Yukarıkini düşürdüm, düşürdüm canı bir. Öldü, öldü.
Ölüyorum kanka.
Yükselemeyiz.
Üstteki öldü.
Atılmıyor atılmıyor.
Alttakini öldürüyorum.
Alttakinin canı bir.
Tamam.
Sprey attım.
Çok iyi vurdum.
otuz bir iki tane hit yedi.
Aldım, aldım, aldım.
Kaldır.
Aldım onu.
Tamam.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir tane daha rushlıyor Emir, rushlıyor beni.
Tamam Emir onu oyalarım, sen beni kaldır.
Ya son
Alacağız alacağız alacağız.
Gelirse söyle,
maç atıyor.
Merak etmeyin.
gelirse söyle.
Gelmiyor. Aldık.
Gelmiyor, şey yapıyor. Adamları kaldırmaya
Uçarak
Direkt rush'a ben.
gidiyor.
geldi birisi, uçarak geldi birisi trambolinle.
Adamları kaldırmaya gidiyor. Adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor. Şurada.
Canı bir hocam, canı bir hocam.
Vurdum.
E-sporcu kız.
Canı çok az abi onun.
İnşallah kanka oynayabiliriz. Bas onu, bizde hiçbir şey yok ki.
Şeyde bastı. Aa bir tanesi öldü.
Öldü, öldü, öldü.
İyisin Ahmet.
Tamam.
Beni kaldırabilecek var mı?
Ahmet e, nasıl alacağız çocukları? otuz saniyemiz daha var ya, rahat olun.
Ben Emir'i alıyorum.
<laughs> Luis'in kartını alıp koca kolezyona falan gidebiliriz.
Benim benimkini aldılar zaten.
Ha tamam o zaman.
Tamam helal.
Ben bir adam öldürmüştüm şurada, itemlerini alacağım.
Abi girdiğimiz yere on kişi geliyor. Bu ne?
Oynanmıyor kardeşlerim.
Evet ya, yirmi kill
Ghostlarım
İnanın hiç
yaptık.
yok Fatih abi.
oynanmıyor. Atı... Beyler üç tane elliliğim var. iki kaldı, zırh var burada, gelin.
Oo çok iyi.
on beş saniye var. Çabuk bas.
Al şunu, al şunu Emir. Emir bunları al.
Çabuk bas.
Var abi alayım.
Şunu da al.
Tamam alacağım hemen, şunu basayım önce.
Nasıl bir oyun oluyor? on altı kilimiz var. Ahmet on kilin oldu mu?
Hocam benim on bir.
Oha.
Benim üç, on dört. Senin kaç Fatih abi?
Benim üç.
Ee, on dört, on yedi. Louis senin kaç var?
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. elliliği atarım size safe'te.
Bir de benim vardı galiba temizinden.
Oo,
Evet.
Emir al gel onları, al gel.
fondipler, mondipler, medkitler. Gelin alın lan. Fondip aldım ben.
Geliyorum
Tak
Geliyorum, geliyorum.
geliyorum.
tak var, tak tak var. Mavi. Hocam şeyimiz var, sıçramız var.
Abi hiç mermim yok ya.
Abi. Yani bu niye böyle? Oyuna bir şey mi yükleniyor acaba? Bu internetimden dolayı değil bu arada.
Çok ping var ya. Ne ya, Batı da yaptık.
Hepimizde var. Discord'dan bir çocuk da yazmış. Aşırı ping var demişti sabah.
Aa pompalı alamıyorum.
Heh, aldım.
Baksana ya. Neyse pinkli pinkli şey olacağız. beş yüz pinkte oyun
Pinkli pinkli birinci
Sağda adam
alma challenge.
olacağız.
var. Şurası şurası.
Nerede? Gördüm.
Arabadalar.
Hocam sen şunu al istersen. Ha sen medkit'i bas.
Hemen basıyorum basıyorum.
Zülfü.
Pompon mermisi olan var mı? Ha buldum.
Nover nerede? Ha kaldıracağız onu.
Zümrüt ben sana atmıştım oğlum elli tane zırh,
Aldım.
Hocam hop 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 hop.
bassana onları.
Tamam basıyorum basıyorum.
Düştü.
Helal lan.
Helal, nerede adam?
Var.
Ya şu silahı alsana
Sağ sağ sağ.
Sağda var.
Fatih abi, iğrenç bu. Al.
Ahmet.
Al Fatih abi.
Gel takas edelim, vereyim sana. Ha tamam on pardon. A K sandım.
Ne yok kanka?
Senin silah.
O alırım alırım.
Oo beyaz yiyor, beyaz yiyor.
Alalım onu da alalım.
Al attım burada burada burada.
Hocam arkada takım var. Geldim.
Abi adama vuruyorum ölmüyor ya. Yemiyor.
Abi yürülmüyor, yürülmüyor. Vallahi pinkten gidilmiyor.
Öldü öldü. Öldürdüm.
Hocam kolezyumdan kaldırırız Luis'i.
Öldürdüm.
Bence ki hemen koşalım.
Aynen aynen.
Şunun legendary bir şeysi var mı?
Dört kişi girelim son yere.
Ha yok.
Bir şey yok ya. Bu ulti isteyene veririm bu arada.
Bir şey yokmuş.
Çok var.
Benim hiç yok ya.
Aa, ben şu pompalıyı alırım.
Al.
Mavi tak tak bıraktım.
Ben bilirim.
Al.
Ha sağ ol.
Hadi kanka gidelim.
A P mermisi olan var mı? A P'm var, onu kullanırım ben.
Al.
Attım.
Sağ ol. Oo fena
Ping
Şurada sandık var.
oldu.
oyun ilerledikçe ping de artıyor ya saçma bir şekilde.
Evet evet evet.
<laughs> Aha!
Ha N P C ya.
Pink'le oynayacağız. Hocam bence bir yerde şey yapalım.
N P C'ler canlandı.
Luis'i kaldıralım, full safe
Gözükme
Eee fark
duralım.
gözükme.
ettiler bizi.
Hocam vuracağız vuracağız.
Atla taksiye.
Bunlar bırakmıyor.
Taksiye taksiye.
Geldim.
Taksideyken bırakıyorlar.
Taksi lazımdır abi.
<laughs>
Nice. Direkt kolezyum abi.
Yolla bir taksi yol.
Yolla yetiştir beni kolezyuma.
Çok iyi diziydi ya.
De de. Hadi devam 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 devam. devam. Dışarıda zaten canlandırma otobüsü. Oğlum yirmi kilimiz var. Nice.
Bu arada yirmi kill.
Aynen.
Woohoo. Yine abi. Let's go. Kaldır abi çocuğu hemen.
Hoppala de.
Al bak bu lootları verelim ona.
Tamam. Kaldırıyorum ben.
Aa tak tak var. Luis ulan ne karlı adamsın ha. Ne şanslı adam.
Bu iş ne bağlısın ha.
Baksana.
Biz de yolumuzdayız.
El, çocuğa küçük zırh verin, ben de elli katayım fullensin.
Tamam.
Bende küçük zırh yok ya.
Attım şuraya.
Bende var.
Bak şu bomba falan alırsın Luis.
Luis şurayı direkt topla. Kolezyuma girelim Ahmet, yukarıda pusalım bence.
Tamam.
Nerede ha şu? Oh.
Adam sesi mi bu?
Yarım salise düzeldi gibi ping. sıfır nokta elli sal.
Ping hafif azaldı sanki. Evet.
Evet sıfır nokta elli salise. Hocam drop var. Gelin.
E, alalım.
O şansa bak.
E hadi. Bir ellilik daha çıktı.
E, hadi ne bekliyorsun o zaman?
Novur bastı mı? Yüzlendi mi kardeşim?
Bakacağım abi, daha basmadım.
E tamam bas abi, ben neyi bekliyorum?
Hadi oğlum sıkar.
Aha
Ne çıktı?
Yes.
helal. Scar çıktı.
Yıkanma suyu var mı?
Var var. Onu sona doğru.
Geç ama tam fullmüş ya.
Hocam şey yapalım. Şurada bence kimin A W P'si var? Ulan keşke ben de A W P alsaydım.
Benim var, al vereyim sana.
Ee, Oyna sen. No problem.
Ben zaten oynayamıyorum ki abi.
Bu...
Niye tut şey yapayım?
Ee,
Al.
Adam adam adam.
yani bu hak at. At abi o zaman.
Al vur vur vur.
Al sen de elini. Nerede kanka?
Alayım ben şunu.
Şurada bak.
İzleyin şimdi.
Hiç vuramadım.
Hocam çok uzakta be.
Çok uzak abi. O A R P olsa vururduk.
Bence buraya komple cami çıkalım. Herkes dört köşede dursun.
Tamam.
Tamam.
Rust base'imize benziyor ha.
Ben şuraya geçiyorum.
Vurdum. yüz dört. Ağır A W P olsa ölmüştü. Mermi bile pinkli gidiyor ha.
A R P çok iyi silah ya.
Mermi bile pinkli gidiyor kardeşim. Arkamızda kimse gelmiyor bu arada lan. Nerede bu? Aa gördüm gördüm. E biz çok güzel yerdeyiz daha. Bunlar buraya gelene kadar hepsi ortada kapışacak zaten.
Aynen.
Kimse düşmesin. Yapın bu build'inizi.
Benim mekan fena oldu ha. Çok yüksekteyim.
Atılmıyor. Atılmıyor. Tamam, alan da geliyor. Diğer alanda her türlü alırız. Bak şimdi Prefire'lı arkadaşlar adam öldüreceğim. Buna A W P Prefire'ı denir.
Çok uzakta abi, onu vurmamız çok zor.
Vururuz oğlum.
Oo bana vuruyor. Ben saklandım.
Dikkat. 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 Sağdan da gördüm adamı. Bilerek yer değiştiriyor ki A W P. Oğlum safe dışında adam var lan. Bakın.
Aynen aynen.
Loot alıyor. Dikkat edin hocam. Bir tane e, kaçak var. Başka bir noktadan bizi kesiyor. E, arkada da onların takımı var hocam. E, bunlar kapışacak.
Bana biraz beş elli altı mermisi lazım.
Aa. Drop attı abi.
Atabilirim. Bin tane var.
Olur vallahi abi.
Gel.
Drop attı.
Nereye attı? Al.
Bak yanımıza.
Kalezima.
Oo çok iyiyiz beyler. Çok iyiyiz abi, kalalım.
Adam var Mandalorian gemisinde.
Drop çok yakında.
Mandalorian.
Şurada da bir takım var, gördünüz mü?
Mandalorian'ı Magnolia yapın.
üç kişi.
Mandalorian'dakine yirmi vurdum.
Gördüm.
Şurada üç kişi var. O adamı rushlıyorlar.
Ee, biraz zor. Bu tarz savaşlar da güzel oluyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok ping var çünkü.
Hepsine vuruyorum he ama silahım dandik olduğu için.
Aha benim kulaklığın şarjı da bitiyor.
elli vurdum.
Biz o zaman drop'u mu koruyalım, ne yapalım?
Drop'u solda da mı var takım?
Kimse alamasın. Evet evet solda da var.
Hay senin ben. Bu nasıl bir ping? Taktiği de yaptık.
Abi oyunun başından beri.
Server değiştirme taktiği de yaptık. Hocam bir arada aşağıda inmemiz lazım bizim Ahmet. Aşağı inelim bence kanka.
Aynen.
Şu an inelim.
Evet.
Vallahi düşeriz ya.
Gel.
Oo düştüm, canım çok gitti.
Buraya boyut atılmıyor mu lan? Gelin fondip var.
Canı gitti mi Fatih abi?
Gitti gitti. Fondipim var ama gel.
Kaç can gitti?
Ben drop'a gidiyorum, drop'a.
Benim el canım var.
Drop'a gidelim drop'a. Bir tane de fondip çıksın.
Luis gel böyle inelim Luis. Aa! Heh, tamam öldürdüm.
Medkit var, veririm medkit.
<laughs>
Tamam bir tane basalım yeter.
Tamam iyi oldu.
Şimdi fondip çıkar ya drop'tan. Hocam hala kimse ölmüyor.
Kar çıktı bana ya.
Ne çıktı?
elli.
A W P çıktı.
Oo.
Medkit attım, medkit attım.
Hocam onu ben bir izninizle.
Onu çalamadım oradan.
Onu çalamazsın.
üç tane var medkit, üç tane.
Hocam adam düşürüyorum. Emir istiyorum.
üç tane mi?
Emir ver Emir.
Oha çok iyi.
Emir ver Emir.
Önümde düşür düşür.
Ben emir veririm abi. Benden yazık yok.
Hocam şunlar Bambi.
Hocam izle.
Lan şu taş koruyor. Ne yapıyorsun lan?
Taş birazdan yok olacak.
Bence hocam rushlayalım sanki bir...
Vurdum.
Oturdu bombaya, oturdu.
Sağa dikkat edin. Sağa dikkat edin.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Girelim mi? Ahmet girdi, koşun.
Girdim.
Koşun, Ahmet girdi.
Neredesiniz? Sağda da adam var, dikkatli olun ama.
Hocam bir tık Bambi gibiler. Dikkatli olun. Ne oluyor? Öldüm ben Emir.
Fatih abi geri çık, geri çık.
Yok abi.
Sana zırh atarım. Zırhım var.
Benim internette sorunlu. Bir de Fortnite'ı eklenince. Şurada.
Al Fatih abi.
Mandalorian burada.
Allah!
Ne oluyor?
Fatih abi bas onları. Allah!
Dur dur dur.
Öldü bir, öldü bir.
Üçümüze bomba attı adam.
Tamam. Ahmet şu bizi darlayanı alman lazım kanka.
Küçük bastım, geliyor.
Alacağım.
Şeyle darlıyor. Bunun boss silahı olabilir.
Alacağım, alacağım onu.
Tamam, fullendim ben.
Ahmet abi bir şey yap. Geldim. Arkanda Ahmet abi yukarıda.
Biliyorum burada.
Tam geldim.
Şu adamı var ya bak şimdi. beş yüz pingle içinden geçeceğim.
Düştü bir, düştü bir.
Aa öldüm. Mandalorian. Ben öldüm. Hadi Emir.
Ya.
Bu da düştü.
Kurtardın beni. Al beni, al beni Emir.
Kaldır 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 kaldır. Biz Magno'yu şey yapıyoruz. Darla ki çocuğu kaldırsın.
Tamam tamam, kaldırıyorum kaldırıyorum. Siz darlayın adamı.
Luis full dar. Öldü. Kim öldürdü onu?
Bizi öldürmedi. Peki solda yazmadı.
Hayır, ölmemiş.
Emir arkanda direkt, tamam mı? Direkt arkanda.
Tamam tamam. Nerede?
Adam vurduğun yerde.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Helal be, Ahmet'i kaldırdık. Çok iyi.
Ahmet abi kalmamız çok iyi oldu.
Son takıma gireceğiz.
Jetpack'i var, jetpack'i var. Seyir dışına uçtu.
yedi. yedi bir hit.
Vurdum.
iki. üç düştü.
Jetpack almayalım diye seyir
Düştü.
Öldü.
dışında öldü adam.
Jetpack'i almayan bir adam kaçtı.
Ahmet son takım. Ahmet dört versus üç.
Oo abi
Dikkat edin.
A W P savaşları ee, farklı noktadan sıkmak her zaman kârdır.
çok iyi yerdeler adamlar.
Bakın şimdi.
Drop attı yine.
Niye herkes sustu?
<laughs> Heyecanlı çünkü.
Hocam.
<laughs> Al işte.
Oo fena yedim arkadan.
Aferin. Oğlum benim, aferin. Bu atma.
Abi her yerim kapalı benim, görmüyor musun? Nereden yedim?
O, o loot'u almam lazım.
Ay topuna sıkı topuna.
Çok iyi oldu.
Hocam bekleyeceğiz.
Luis oraya gidersen ölürsün.
yirmi üç kill. yirmi üç kill. Hadi.
Ama ölmek de hayatın bir parçası Luis. Yap bunu hadi koş.
Ya laga bak ya, delirtti beni
Evet
Kim attı onu?
ya.
ya. Çok lag var. Ben bir sıçra alayım.
Çok cringe.
Ahmet gidecek. <laughs> Zırh çıktı. Nice. Bence rushlayalım Ahmet. Nasıl fikir?
Bence de, bence de ya.
Ben hemen A W P ile düşüreyim birini.
Drop'u açalım.
Ben şöyle sıçrayla daldım hocam.
Ben drop'u açmaya gidiyorum.
Açıyorum.
Pingim var zaten ya.
Headshot elle elle headshot.
Açıyorum.
Ya drop'tan çıkana bak, drop'tan çıktı ya.
Bir hit, iki hit, üç hit. Öldü. O da öldü.
Helal.
Son bir.
O da öldü, çok iyi. Bir tane daha kaldı.
Son bir.
Nerede o?
Ö e, çok vurdum çok. Zırhı gitti. Zırhı gitti. Aldınız easy.
Nerede?
Nerede? Üstte mi?
Üstünde üstte ha. İki tane hit attım.
İzle.
Arka hayır.
Zırhı çok iyi kırıldı.
Gördüm.
Onu ikisini aldım zaten. Zülfü beni kaldır lan. Yaşayarak alalım lan. Ne yaptın Zülfü?
<laughs> Uçtum.
Zülfü. Iron Man'i kaldırmayacağım mı?
Aa yine uçtum.
Zülfikar.
<laughs> Gelemiyorum.
Adam e-sporcu,
Vereceğiz ha bu eli.
Neredesin abi?
dikkat edin, adam e-sporcu.
Ahmet Ahmet beni kaldır hocam. Kesin oynayalım.
Fatih abi gel gel kaldırıyorum, gel kaldırıyorum.
İnşallah kaldıracaksın kanka. İki tane sıçrattın orada bu arada.
Kaldır kaldır.
Kaldır. <laughs> Sıçra değil abi, bomba.
Alan geldi ki nasıl kaldıracaksın?
Aa alan geliyor.
Yürü bırakın abi.
Abi açın şurayı.
Aldın aldın beni.
Fatih abi gel. Seni götürüyorum ben. Siz ölmeyin, ben Fatih abi taşıyorum.
otuz dört canım var, ölüyorum ha. İleri at kaldır.
Tamam öyle yapacağım, öyle yapacağım. Seni şuraya bir atabilsem.
Tamam yeter yeter.
Tamam dur abi orada sen.
Ahmet biraz build atarak, biraz build atarak. Oğlum kaldırsana <laughs> lan artık lan.
Ya kucağına alma. Kaldırmaya çalışıyorum, kucağına alıyor.
Ay, delireceğim.
Şey atacağım sana abi ben.
Delireceğim.
Sargı bezi.
Dibinizde.
Aa bize geldi, yardım edin.
Gelsin gelsin bir şey olmaz, daha iyi.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Alırlar. Kalk. Zırhım var, zırhım var. Oğlum kulaklığın şarjı bitiyor, hemen alalım.
Tamam o zaman.
Öldü öldü.
Helal be.
Oo nice.
Helal.
Kaç kill? otuz mu?
otuz var herhalde.
Bakayım.
Daha da fazla olabilir.
Baklı ya kill bak.
on üç yedi iki beş.
on üç yedi iki beş mi? Nereden bakıyor?
yirmi, yirmi beş,
Yani yirmi yirmi beş. Yok yirmi üç yirmi üç.
yirmi üç gibi tarzda bir şeyler işte neyim.
yirmi üç kill.
Fena değil.
Arkadaşlar güzel bir maç mı oldu, kötü bir maç oldu anlam. Aşırı ping var, internet altyapısı kafayı yemiş. Modeme tekme attım zaten, ayağım kanıyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar.